Tarih boyunca Yunanlar hep kapasitelerinin üstünde uzun vadeli büyüme ve genişleme hedefleri olmuş ve hedeflerine erişmek için de kapasite açığını büyük dış güçlerle tamamlamış, böylelikle hedeflerini birer birer elde etmiş, elde etmeye de devam etmektedir. Özellikle büyük devletler bu hedefler Türklerden bir toprak koparılmasını içerdiğinde Yunanların kapasite açığını tartışmasız tamamlamışlardır. Günümüzde de Yunanistan'ın hukuk ve antlaşma tanımaz tavırları, şımarıkları ve Türkiye'ye meydan okumaları bu geçmişten gelen büyük güç desteği alışkanlığından kaynaklanmaktadır. Günümüzde yaşananlara ilişkin büyük resmi görmek Yunanistan'ın tarihi büyüme hedefleri nedir ve bu hedefleri nasıl elde etmiş, elde etmeye çalışmakta olduğunu maddeler halinde özetlemek istiyorum. Bu hedeflerin temelinde Yunanların asırlardır kutsal hedefler manzumesi saydığı Megali İdeası yatar. Megali İdea'yı bilmeden Yunanlarla geçmişte, günümüzde yaşananlar ve gelecekte yaşanacakları anlamak mümkün değildir. Megali İdea'yı göz ardı ederek ve hatta merkeze almadan Türkler ve Yunanlar, Türkiye ve Yunanistan arasında yaşananları analiz etmek, politika oluşturmak mümkün değildir. Aksi büyük hata olur. Peki Megali İdea nedir? Türkçe'de büyük ülke anlamına gelen Megali İdea ya da Megalo İdea Yunanların büyük bir imparatorluk kurma fikrinin adıdır. Megali İdea doğrultusunda en fazla çalışan ve ilk Megali İdea haritasını yayınlayan kişi, Yunan tarihinin ünlü şairi ve ulusal kahramanı Ferros'tur. Ferros, bin yedi yüz doksan bir yılında Bükreş'te bulunduğu sırada ilk haritayı çizmiş ve daha sonra bin yedi yüz doksan altı yılında bu haritayı Viyana'da bastırarak Yunanca konuşulan tüm bu haritada Yunanistan'a dahil edilmesi hedeflenen bölgeler, yedi ada, Teselya, Epir, Makedonya, Trakya ve Batı Anadolu'nun bir bölümü, Girit başta olmak üzere tüm adalar denizi, ya adaları ve denizi de Megali İdea kısaca Yunanistan'ın Büyük Yunan İmparatorluğu sözde Bizans'ı kurma ideolojisidir. Megali İdea'nın hedeflerine ulaşma stratejisi ise tarih araştırmalarına göre şu şekildedir. bir. Yunanistan bağımsızlığını ilan edecektir. iki. Batı Trakya ve Selanik Türklerden ne pahasına olursa olsun alınacaktır. üç. Girit başta olmak üzere Adalar Denizi ya adaları ve alınacak, Adalar Denizi bir Yunan gölü olacaktır. dört. Batı Anadolu Yunanistan'ın olacaktır. beş. Pontus Rum Devleti kurulacaktır. altı. Kıbrıs Yunanistan'a bağlanacaktır. yedi. Son olarak İstanbul Türklerden alınarak Büyük Yunan sözde Bizans İmparatorluğu kurulacak ve Megali İdea gerçekleşecektir. Yunanistan, bin sekiz yüz yirmi bir yılından itibaren Megali İdea hedefi doğrultusunda savaşmadan hatta savaşta yenilse dahi topraklarını altı defa büyütmüştür. Nasıl mı? bin sekiz yüz yirmi bir yılında Rusya, İngiltere ve Fransa'nın desteğiyle Osmanlı'ya karşı başlattığı sözde isyan özde Türklere ve Müslümanlara Mora'da yaptığı soykırımlar neticesinde yirmi dört Nisan bin sekiz yüz otuz yılında Yunanistan bağımsızlık ilan etmiş, Büyük güçlerin baskısıyla Eğriboz, Kuzey Sporat ve Kiklad adaları Yunanistan. Britanya bin sekiz yüz on beşten beri denetimi altında bulundurduğu İyon Denizi adaları olan yedi adayı bin sekiz yüz altmış dörtte Yunanistan'a bağışlamıştır. bin sekiz yüz yetmiş yedi ila yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı sonrası imzalanan Antlaşması, bin sekiz yüz yetmiş sekiz ve İstanbul Antlaşması, bin sekiz yüz seksen bir kendisi savaşan olmamasına rağmen Teselya'nın çok büyük bir bölümü Yunanistan'a verilmiştir. Yunanistan'ın Osmanlı idaresindeki Yanya ve Girit Rumlarını isyana kışkırtmaya devam etmesi üzerine çıkan ve Osmanlı ordusunun kesin zaferiyle sonuçlanan bin sekiz yüz doksan yedi Osmanlı-Yunan Savaşı neticesinde Rusya'nın baskısıyla İstanbul Antlaşması imzalanmış. Osmanlılar sanki savaşta yenilmiş gibi savaş sırasında ele geçirdiği Teselya'yı boşaltmış. İngiltere, Fransa, Rusya ve İtalya'nın baskısıyla Girit'in muhtariyeti özerkliği ilan edilerek adadaki Türk hakimiyeti fiilen sona erdirildi. Balkan Savaşları'nda Osmanlı Devleti'nin karada yaşadığı yenilgileri denizde de yaşaması neticesinde Kuzey ve Orta Adalar Denizi, Ege Adaları Yunanistan Denizi, Balkan Savaşları neticesinde Yunanistan tarafından işgal edilen adalar, on üç Şubat bin dokuz yüz on dört yılında altı büyük devlet kararı ile Yunan Megali İdea kapsamında büyük güçleri arkasına alan Venizelos'un direktifiyle bin dokuz yüz on dokuz yılında başlayan Yunanistan'ın Batı Anadolu işgal girişimi, bin dokuz yüz yirmi iki yılında Türk Kurtuluş Savaşı'nın Yunan yenilgisiyle sonuçlanmasıyla büyük bir darbe yemiştir. Yunanistan Adalar Denizi'ni Yunan Gölü'ne dönüştürmek hedefinde bir adım olarak, bin dokuz yüz otuz bir yılında Adalar Denizi'nde hava sahasına on mil, bin dokuz yüz otuz altı yılında da karasularını üç milden altı mil çıkarmıştır. bin dokuz yüz kırk yedi Barış Antlaşması ile Menteşe Adaları on iki ada ve büyük güçlerce İngiltere, Fransa ve Rusya başta olmak üzere İtalya'dan alınıp Yunanistan'a devredilmiştir. Megali İdea'nın bin sekiz yüz yirmi birden itibaren süren Kıbrıs ayağına binaen bin dokuz yüz yirmi sekizde Venizelos ile ayyuka çıkan adayı ilhak girişimleri, bin dokuz yüz altmış dörtten itibaren Türklere yapılan soykırıma dönüşmüştür. Yunanistan'ın Türklere soykırım yaparak toprakları işgal ve ilhak etme girişimi bu kez Kıbrıs'ta işgal ve ardından ilhak girişimini Türkiye bin dokuz yüz yetmiş dört yılında adaya barış harekatı düzenleyerek engellemiştir. Böylece Megali İdea'nın Kıbrıs ayağını durdurmuştur. Yunanistan ise hala bu idealinden vazgeçmiş değildir. Tüm bu anlattıklarımızdan sonra başa dönüp Yunanistan'ın Megali İdea hedeflerinden hangilerini elde ettiğini görelim ve böylelikle Yunanistan'ın hangi hedeflere ulaşma çabasında olduğunu anlayalım. bir. Yunanistan bağımsızlığını ilan edecektir. bin sekiz yüz otuzda ulaşmıştır. iki. Teselya, Epir, Makedonya, Trakya ve Selanik Türklerden ne pahasına olursa olsun alınacaktır. üç. Girit başta olmak üzere Adalar Denizi, Ege Adaları ve alınacak, Adalar Denizi bir Yunan gölü olacaktır.
bin dokuz yüz on iki ila bin dokuz yüz kırk yedi arasında adalara sahip olma hedefinin hemen dört. Batı Anadolu Yunanistan'ın olacaktır. bin dokuz yüz on dokuz ila bin dokuz yüz yirmi iki arasında denemiş ama hüsranla sonuçlanmış. beş. Pontus Rum Devleti kurulacaktır. Bugünlerde yoğunlaşan Yunan ve Ortodoks propaganda faaliyetleri bu hedef doğrultusunda ilerlenildiğini göstermektedir. altıncı. Kıbrıs Yunanistan'a bağlanacaktır. Bu hedefin ilk basamağı olan Kıbrıs adasının Türklerden alınması bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında adanın İngiliz fiili hakimiyetine geçişiyle başarılmıştır. İkinci basamağı da adanın İngiliz hakimiyetinden çıkarılması ise bin dokuz yüz altmışta başarılmıştır. yedi. Son olarak İstanbul Türklerden alınarak Büyük Yunan sözde Bizans İmparatorluğu kurulacak ve Megali İdea gerçekleşecektir. İstanbul'u Ekümenik Patriklik Devleti şeklinde gösteren haritaların Yunan medyasında yayımlanması ve İstanbul'a Yunan devlet yetkililerinin istisnasız Konstantinopolis demeleri bu hedef doğrultusunda hareket edildiğinin açık delilidir. Yani Yunanistan Megali İdea hedeflerinden neredeyse yarıdan fazlasına tekabül önemli kısmını büyük güçleri arkasına alarak gerçekleştirmiş ve diğerlerini de yine büyük güçleri arkasına alarak gerçekleştirmeye politikalarını kararlı şekilde yürütmeye iki yüz yıldır devam ediyor. Megali İdea hedefi doğrultusunda Yunanistan'ın Kıbrıs'ı Yunanlaştırması ve ilhak etme amacını görmezden gelerek, bu durumu hala Kıbrıs sorunu olarak tanımlayan içimizdekileri kınıyorum. Yunanistan'ın tarih boyu olduğu üzere büyük güçleri arkasına alarak, karasularını artırma girişimleri, adaları silahlandırması, üniversitesi haritası ve uygulama talepleri, İstanbul'a Konstantinopol demeleri, İstanbul'u Ekümenik Patrik Devleti, Trakya'yı Yunan Devleti olarak gösteren haritalar yayımlamaları, Doğu Karadeniz'i Pontus olarak ifade edip bölgede Yunan ve Ortodoks propagandaları yapmaları, Batı Trakya'yı Türksüzleştirmek için Türk azınlığa yapılan zulüm ve baskılar başta olmak üzere yaptığı tüm uygulamalar ve izlediği politikalar hep Megali İdea hedeflerine ulaşmak içindir. Bunları görmezden gelirsek ya da küçümsersek Osmanlı Devleti'nin başına gelenlerden, tarihten hiç ders almamışız demektir. Sözün özü şudur. Yunanistan'a karşı tavizsiz bir politika izlemek şarttır. Yunanistan ile tokalaşan parmaklarını değil, kolunu kontrol etsin. Türkiye'nin artık verecek ne bir karış vatan toprağı ne de bir damla vatan suyu vardır. Allah Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve Türk milletini sonsuza dek korusun.